Merhaba, 8 Nisan'da bir güneş tutulması deneyimledik. Bu tutulma Koç burcunda gerçekleşti ve 19 derecede. Haritalarınızda 19 derecede hangi gezegenle kavuşumu etkisi varsa, hangi alanlarınızı etkiliyorsa bu konularda önemli değişimlerin, dönüşümlerin olacağı bir sürece adım attık. Bu önümüzdeki 6 aylık süreçte bu dönüşümlerin başlangıç enerjilerini hissedeceğiz. 4 dakika süren bu tutulma önünüzdeki 4 yıllık süreçte önemli değişimleri, gelişimleri, dönüşümleri, tüm burçlarla ilgili bu dönüşüm enerjisini barındırmakta. 4 dakika süren bu oluşum daha önceki 1988 yıllarında hayatınızda ne gerçekleşmişti? Hangi konular ön plandaydı? 2006 yılı yakın olarak onu da bir bakabilirsiniz. Hangi sahada hangi önemli olayları deneyimlediniz? Hayatlarınızda nasıl bir gelişimler oluştu? Bu süreçte 6 aylık süreçte bu hangi sahadaysa hayatınızda İkizler Burcu'nun hangi alanını etkiliyorsa o noktalarda o dönüşüm enerjisi ortaya çıkacak. Bu Koç burcunda gerçekleşen tutulma, Koç enerjisi, Mars enerjisi, aktif, atak, girişime dayalı o öncü başlatan enerji hayatlarımızda yer alacak. Ana bu güneş tutulmasının teması bu sahalarda hayatınıza dair, değişime dair önünüze hangi alanlar, hangi noktalar çıkıyorsa değişimden korkma, adım at ve başla. Bu dönüşüm enerjisi, güçlü enerjiyi barındıran bu oluşum, bu dönüşüm enerjisinde hangi alanlarda sınavlar önünüzde, hangi sahalarda neler oluyor, o noktada geride kalmayıp öne atılmakla ilgili bir başlatma, güçlü bir Mars enerjisini barındırıyor. Koç başlatan bir enerjidir, öncüdür. Mars burada daha doğrusu su etkili de bir burçta olduğu için, balıkta olduğu için bir o suyu kaynatan ateş gibi düşünün. Daha aktif, daha atak olacağınız bir süreci işaret etmekte. Bu Mars'ın bulunduğu yer arkadaşlık ilişkileri, sosyal dernekler, sosyal oluşumlar. Sosyal oluşum içinde varsa bir İkizler Burcu, bir takım değişiklikler hayatlarında olabilir ve bu konularla ilgili de bir takım sosyal dernek oluşumlarında yer almak isteyebilirler.
Birçok oluşum arkadaşlık ilişkilerine dair sağlıksız zemin üzerine kurulmuş bir İkizler Burcu'nun arkadaşlık ilişkilerinde bitişler olabilir. Böyle kuralların gözden geçirildiği, arkadaşlık ilişkilerinde sınandığı bir süreç. Burada arkadaşlıklara dair de girişimlerin de ön plana çıkacağı bir oluşumu işaret etmekte. Şu anda Mars bizim Koç enerjisi baş bölgesini işaret ettiği için her burç için yoğun ve aktif bir süreç olduğu için de baş ağrıları, migrenler, bu konuda bir mental yorgunluklar olabilir. Zaten bu bilinçaltında yoğun olan bu enerji bir takım ikizler sahalara koşup hareket halinde olurken bir zihin yorgunluğunu da hissedebilirler. Buradaki Mars-Satürn kavuşumu, Satürn bu noktada otorite figürleriyle ilgili bulunduğunuz noktalarda aile büyükleri olabilir, 11. ev belki eşin akrabaları olabilir. Kendi bulunduğunuz kariyer alanınızda patronlarla ilgili bir takım kural ve eylemlerle ilgili de değişim, o noktalarda da bir hareketlenme enerjisi yaratabilir. Tutulma Koç burcunda oldu. Güneş hayat kaynağımız hangi burcu temsil ediyor? Aslan. Bir yandan Koç önde olacağımız bir oluşum ama bir noktada da aslan temasıyla sahnede olmak isteyeceğimiz bir alanları tetikleyecek. Aslanın evine 5. ev. Flört ilişkileri önem kazanacak, hızlanacak. Bu noktada çocuğu olan ikizler varsa çocuklarıyla ilgili konular ön plana çıkabilir. Yeteneği olan ikizler varsa da sahnede olmak isteyebilecekler. Burada Juno 5. ev, o sahne, o oluşum içinde olumlu enerjileri barındırırken Lilith faktörü orada sahne ile ilgili sanat eserlerinizi ortaya çıkarmada ya da kendinizle ilgili bir yetenek sahneye çıkacağınız noktada bu görüşüm yaptığınız, görüştüğünüz ya da projelerinizi beraber yürüttüğünüz kadın figürlere dikkat edin bu noktada. Bir projeniz vardır, kendinize güveniyorsunuzdur, ortaya çıkacaksınız. Bir başka kişinin hem cins olabilir ya da erkekler için de bayan yönetici bir bayan temasında o noktada size eleştiri ya da sizi belki özgüven olarak geri plana çekilecek o noktalarda kişilerin düşüncelerini süzün ama kendi kararınızı kendiniz verin. Şimdi ikizlerin günlük yaşamla ilgili Hangi sahada hareketli yol aldılarsa deneyimlerinden tecrübe edinerek yol almaları çok önemli. Zaten bu tutulma Kuzey Ay düğümü bağlantılı ve Şiron bağlantılı. Günlük yaşamın içinde hangi konularda deneyim elde ettiniz? Hangi sahalarda canınızı yaktılar ya da ihanete uğradınız? Deneyimlerle ilgili tecrübelerinizi cebinize alıp kendinize güvenip, yeteneklerinize güvenip, zaten ikizler yetenekli, birçok becerikleri olan bir burçtur. Kendinize güvenip adım atmanız önemli. Merkür Koç daha atik, Venüs Koç belki sevgi ilişkilerinde bir tık tecrübesizlik verebilir. Bu noktalarda ama ileri atılmakta fayda var. Geçmiş deneyimlerde, günlük yaşamın içinde hangi noktalarda geri kaldınız, ilerlemediniz ya da size bir deneyim sahası yaratan her olay, oluş her neyse onları süzmeniz, o tarafa dönmemeniz çok önemli. Burada ortaklık ilişkilerinde kendi yeteneğinize benzer ortaklık ilişkilerinde desteklenen bir süreçe adım atıyorsunuz. Yani ikizler kendilerine güvenerek kendi iş sahalarında adımlar atarak yol aldıklarında sistem tarafından kendilerine uygun, kendi yeteneklerine aynı kulvarda yol alabilecekleri yetenekleriyle uyum içinde olan ortaklık ilişkilerinde bir uyum ve başarı var. Yine 8. evde bir alacak var, beklenen varsa biraz Satürn orada Oğlak enerjisi geç olabilir. Alacakların da bu 4 yıla yayılan süreçte alacaklarını hak edişlerinde alacakları, kazançlarını arttıracakları, yetenekleri ölçüsünde zihin yapılarının da değiştiği bir takım eğitim planlarına girebilirler. Eğitim planları devam edip bu noktada bunu ticari olarak ortaya koyan ikizlerin de o noktalarda da gelir kaynakları artacak. Zaten şu an Jüpiter ve Uranüs Boğa burcunda, İkizler burcuna geçtiği noktasında bu emekleriniz yavaş yavaş girişimleriniz daha da bereketlenerek artarak kariyer alanında o koruma, eğer doğru düzgün ikizler zaten Aldebaran o etkisi de var. Bu kovada o Hanuman etkisi doğru düzgün sisteme uygun adımlar atan her ikizler adım attıkları, giriştikleri noktasında ilahi sistemin desteğiyle ödüllerini yavaş yavaş zaten Jüpiter ikizlere geçerken de şanslı olarak o şanslı etkilerden faydalanacaklar.
Hangi alan hayatlarınızda, hangi gezegenlerinizle oluşum içindeyse bu noktadaki kavuşum enerjisini zaten bu süreçte, bu 6 aylık süreçte hangi alanlar, kariyer, eğitim, çocuklarınız, sanatta bir yeteneğiniz, maddi kaynaklarınız, işte günlük yaşamda sağlığınız, hangi saha hareketleniyor ve sınava dair olaylar önünüze çıkıyorsa bu süreçte bu güneş tutulmasının ana konusu o. Cesur adımlar atıp üzerine gidip çözüp yol almanız çok önemli. Daha özellikle ben baştaki yorumlarımda da yaptım. Olumsuz olan yorumları çok katılmıyorum. Çünkü tamam global anlamda sıkıntılı olabilir ama bireysel anlamda şansların, fırsatların da açık olduğu bir süreç ve ikizler de bu fırsatları yakalayacak burçların başında yer almakta. Bu etkili oluşumları kaçırmamakta. İkizlerin, çünkü ben de bir ikizlerim, bazen o hava enerjisiyle farklı noktalarda dağılabiliyoruz. Dikkati toparlamakta, disiplinli, planlı, programlı yol almakta fayda var. Zaten Jüpiter dediğim gibi ikizlere geçtiği noktasında olaylar daha olumlu bir noktaya erişip gelirlerde, ortak ilişkilerde, kariyer alanlarında bu sahalardan gelirler artacak. Evet. Şimdi ikizlerin hava elementi olduğu için ikizler her olayın altında bir heves barındırır. Hevesle bir işe başlar. Yani severek yaptıkları işte zaten hava burcunu kontrol etmeniz ve bir noktada tutmanız zor olabilir. Kurallar sıkabilir. O hava burcundaki o isteyerek kendi girişimlerinizle bu tutulma enerjisiyle kuzey ay düğümde kendi alanlarınızda adım atacağınız o noktalarda o hevesinizi kaybetmemeniz çok önemli. İstediğiniz eğitim, istediğiniz kariyer alanları, kariyer alanınızda istediğiniz partnerler ya da yetenekleriniz ölçüsünde kendinizi gösterebileceğiniz sahalar, o gelişimler çok önemli. Burada yaşam sevinciniz, bir olaya dair o ilk işte işlere başladığınızdaki heyecanınız, hevesiniz çok önemli. Bunu kaybetmeyin. Kendinizi bu işte 5. evde dediği manipülasyonlardan, zihin yapısı yorgun, o yoğun zihin yapınızdan meditasyon, ruhsal çalışmalarla sıyrılın.
Ve tekliflere açık da bir süreç. Bu kariyer alanında yeni arkadaşlar, yeni sosyal dernek oluşumları, yeni eğitimler, yeni ortaklar, bu fırsatları da yakalamakta fayda var. Gelişimlere ve yeniliklere açık bir süreç. Umarım başarılarla bu tutulmanın ana teması hayatlarınızda kalıcı ve önemli başlangıçları getirir. Şifa olsun, başarılarla dolu bir sürece adım atmanızı diliyorum.